Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte JAXOO çocuk akıllı saat incelemesi yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir arka tarafını çevirelim, özelliklerine gelelim. Bu arada bir portre yapsın. He, yaptı. Arkadaşlar, öncelikle bir tane kamera var. Kamerası var. Bir tane fener var. El feneri değil tabii. Normal saatlik fener. Alarm var yani okula kalkmak için. Uzaktan dinleme. Bunu nasıl yapıyor söyleyeyim mi? Siz telefon numaranızı yazıyorsunuz. Saati gizlice arıyor. Ve siz ortam dinleme yapabiliyorsunuz. Bir de SOS acil. Oraya galiba orayı kullanmak için SOS düğmesini 3 saniye uzun basılı tutmanız gerek. Tabii onu aktif etmeniz gerek. Yoksa saatiniz kapanır. Konum özelliği var. Saatteki konumu şey yapabiliyor. Bir de ders modu var. Onu da dersteyken kapatıyor. Bir de matematik oyunu var arkadaşlar. O oyunlarla kendinizi, matematiğinizi geliştirebilirsiniz. Bir de sesli mesajlaşma. Onu sim kart alınca detaylı bilgilendirme videosu çekeceğim. Bir de telefon görüşmesi var arkadaşlar. 2 gün sonra gelebilir detaylı. Bir de galeri var. Bir de rehber. Zaten kamera uygulaması vardı. Onu da galeriye. Şimdi ürün teknik özellikleri. Ekran boyutumuz 1.44 inç. Bataryamız 400 mAh. Şarj etme süresi 2 saat. Şarj bekleme yani bitme süresi 48 ila 24 saat. Onu 11 saate bile düşürebilirsiniz eğer çok kullanırsanız. Ekran çözünürlüğü 128'e 128 piksel arkadaşlar. RAM'i 32 MB, işletim sistemi Android, iOS. Yani o cihazlara uyumludur. Kendi normal menüsü vardır arkadaşlar. Farklı renkler de var ama benim vereceğim linkte farklı renkler yoktur. Bu verdiğim linkte buyla bu ve bu çıkabilir. Bu diğerleri yoktur. Siyahı zaten 500 lira civarında. Dur ya. Aha, tamam. Şimdi kutumuzu açtık şöyle. Öncelikle bizi saat karşılıyor. Bunu böyle açalım.
Şöyle saatimizi alalım, bir kenara koyalım. Bunu sonradan şey yapacağız. Burada kullanım kılavuzu var. Bunu kullanabilirsiniz. Nasıl kuracağınızla ilgili arkadaşlar. Şimdi bir de bu şarj kablosu. Yani gidip bir tane sağlam micro USB kablo alabilirsiniz. Tabi ucu bunun gibi olsun ki sığsın. Böyle kısacık bir tane veriliyor. Kutu içeriğimiz bu kadardı. Ben şimdi bir şu kutuyu kaldırayım şöyle. Kutusu da çok iyi paketlenmişti geldiğinde. Tamam, koyduk. Şunu bir kenara koyayım. Şöyle de bir çözünürlüğünü. Tamamdır. Şimdi şarj kablosu falan baktık. Saatimize gelelim. Saatimiz böyle bir saat. Bu arada daha önce video çektim. O videoda sorun oldu arkadaşlar. Ondan o videoyu tam çekemedim. Şimdi basılı tutuyoruz açılması için. Zaten gelirken şarj olabilir içinde. Ve bu ses geliyor. Geçerli sim. Arkadaşlar 2 gün sonra sim kart videosu geliyor. Yani detaylı kutu açılımı. Bu şu anlık detaysız kutu açılımı arkadaşlar. Tamamdır, oldu. Tamam, sakın düzelme. Lütfen geçerli sim kart. Gene basalım. Açıldı. Şöyle menüsü var. Bir dakika ya, ben şöyle bir göstereyim. Neyse. Arkadaşlar ya çok parlak. Aa, şöyle bir menüsü var arkadaşlar. Saat falan gözüküyor onlar. Bir de bu telefon şeyi, bu rehberiniz, bu kamerası da o kadar iyi değil zaten. Çektik. Şimdi şuradan bakın galeri var. Şuradan fotoğraflarınızı görüp silebiliyorsunuz. Şöyle ortasına basalım. He, bastı. Biraz geç bastı ama burada matematik oyunu var. Buradan zorluk değiştirebilirsiniz. Böyle oynayabilirsiniz. Bir çık. Arkadaşlar buradan mikro sohbet detaylı şeyi 2 gün sonra geliyor. Burada fener o kadar da iyi değil yani. Karanlıkta işinize yarayabilir. Çok da karanlıktaysanız. Bir tane cihaz bilgileri. Bu sim kart videosu geldiğinde şey olacak.
Buradan gene şey oluyor. Menüsü bu kadardı. Şimdi de bir kapatalım şöyle. Bir dakika, kapanır mısın? Tamamdır. Detaylı ürün inceleme videosu 2 gün sonra geliyor. Bu sadece kutu içerikleri ne şey olan video. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.